Tamam. Bunu en son bir daha kullanacağız.
Tamam.
Highlighter gibi. Şimdi yüzüme birazcık pudra her yerime. Gözüm hariç.
Biliyorum teyze, o kadar da değil yani.
Yani bir de bilmez.
<laughs> Ya çok güzel kokuyor. Senin gibi.
Şu an uykum geldi.
<laughs> Ama güzel yapmadım mı, doğru söyle. Göz farı dışında.
Tabii canım.
Ay. Tamam.
Tamam. Şimdi Beyzoş bana hangi işlemi, hangi makyajda sıra?
Hangisi? Evet. Rimel. En çok sevdiğim. Ben highlighter'ı daha çok sürmeyi seviyorum.
Highlighter mı?
Şey, eyeliner. Söylemeyi bilmiyorum ki.
Eyeliner'da mı?
Yapma yapma hadi, bir şey olmaz. Hadi gözünü kapat, ben öyle yapıyorum. Teyze gözünü kapat.
Gözüm açık olması lazım ama.
Ama ben öyle yapamıyorum.
Gözüm kapalıyken yapamazsın ki bunu.
Tamam hadi gözün açık olsun. Ama ay nasıl yapıyorsun teyze ya? Çok şey. Dur dur. O çok uzun. Ay ay ay.
Ay çok acıdı.
<laughs> Belli. Acıdı mı teyze? Dur.
Beyza diğer elinle sürmeyi denesen.
Dur, burnuna geldi, burnuna.
Al.
Siyah geldi burnuna.
Hafif şey yaptım. Ellemek zorunda kaldım.
Teyze burnuna. Islak mendil getireyim. Evet. Bence güzel oldu. Şimdi bunda sıra. Biliyorum artık. <laughs> Nerene?
Hafif.
Yanaklarına. Ay anlık kızım.
Anlık.
<laughs>
<laughs> Anlık değil yalnız. Anlık. Yoo.
Şu an yüzünde hanlık var. <laughs>
Hanlık mı? Hanlık oldu. Bilmem ne oldu.
Teyze buna mı üflüyorduk pudraya?
Pudrayı.
O zaman buna şöyle.
Kendimi gerçekten çok merak ediyorum.
Güzel. Tamam. Çok kırmızı olmuş. Nasıl ama?
Beyza'nın bugün yaptığı makyaj.
Teyze rujun var mı?
Ruj çok fazla sürmüyorum genelde. Ama ruj yerine şey sürebiliriz.
Ya keşke ruj olsaydı ama. Oh, nemlendiriciye bak, çok güzel.
Çok çok açma bir dakika. Hı.
Yap. Ya. <laughs> Teyze ama yapamıyorum öyle.
Nur Yerlitaş elleriyle.
Ya dalga geçiyor.
Bitti.
Bitti mi? E şeyi kullanacaktık en son.
Ne?
O göz aydınlatıcını mı ne?
Sürdün ya.
En son bir daha kullanacağız dedin.
Şuralarıma dedim. Hafif şuralar.
Elle.
Highlighter.
Elle mi yapayım, bununla mı yapayım?
Allah.
Ya bir şey olmayacak. <laughs>
Hatta alnıma adını da yaz.
O da olur bak. Güzel fikir. Ruj olsaydı keşke.
O zaman ruj yerine şöyle bir şey var. Bu kadar çok istedim.
Heh.
Rujlu şey.
Dudak parlatıcısı. Hmm.
Gloss.
Aa, lip gloss mu?
Hmm.
Aa.
Hafif.
Tamam. Ama teyze sen ay işte ne yapıyorsun? Hı. Ay ya teyze bak ağzın dişine değer ama öyle yaparsan. Heh, hı ya. Hadi teyze.
Bitti mi?
Dur dur bak ne yapıyor, tomurcuk çıkartıyor.
Tamam.
Evet.
Bitti.
Son hali bu. Bence güzel oldu.
İnan ki benim maymuna benzettim Beyza.
Ya ben de.
Hadi kapanışı yapalım.
Evet.
Sizler makyajımı nasıl buldunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar Beyzoş'un makyajını nasıl buldunuz? Sizce olmuş gibi mi? Şu far.
Far dışında.
Şuraya bir yol çizmiş.
<laughs> Ama ben onu highlighter ya.
Her yerimde şey bırak bak. Bravo. Olsun. İlk deneyime göre yine de iyi.
Eh.
Eğer beğenirseniz,
Hayır.
videomuzu beğenirseniz, hani böyle hoşunuza gittiyse ikinci part ikide de şey yaparız.
<laughs> Bakım videosu da gelir bakım.
Cilt bakımı maske.
Evet. Teyzemin çok güzel maskeleri var.
Ya da ee, şey ben Beyza yaparım bu defa.
Teyzem bana yapar. Teyzem güzel yapar ama ben yapamazdım. Ama oldu.
Ben de seni palyaçoya çeviririm. Sen beni çevirdiysen ben niye seni güzel...
Hayır. Hayır.
Kaçma! Kaçma!